Haziran ayında sinema yerlide yeni yüzler, yeni sözler, yeni hikayeler.
Ben korkuyorum. Böyle anlar tortu olarak kalacak.
Konuşmaya değer, paylaşmaya dair şeyler bittiyse konuşmayabiliyor insan.
Biten bir ilişkinin hüsran dolu son zamanları. Diyalog.
Dünya işi bitmez oğlum. Öldürmekle kötüler de tükenmez.
Çıkış arayan müzik tutkunu bir gencin hayata tutunması.
Ya sen bana yardım edemezsin.
Bir nefes daha. Karlarla kaplı bir kasabada bir babanın dramı. Kar Kırmızı.
Ceza da benim, ölüm de.
Son Selçuklu direnişinin görkemli destanı. Direniş Karatay. Türk sinemasının festival gezgini, ses getiren seçkin filmleri Haziran ayı boyunca sinema yerlide.